Suyla karşılaştım. Ya videoyu yanlışlıkla sildim ya. Sildim ya. Sildim ya. Adamlara yalan söyleyip çikolata alacağım. Su alacağım. Su. Annem acaba yanlış mı anladı? Şaka yaptım tabii ki de oğlum, yanlış anladıysa var ya. Doğru bırakma, suyu getirmişler. Dondurmamışlar. Buldum, buldum valla. Sarıyer portakal. Reklam mı? Başına zeytin peynir. Aşağı yüz bin like gelirse suyla avaş avaş yapacağım. Şimdi yapacağım size. Ne şuraya seçelim. O be. Öyle. Ben tekerime bak. Şu olsun var ya, bu olsun yüz şınav çekeceğim. Bakayım dur. Ellik zor. Çünkü olmaz zaten. Bununla, bunda yüz şınav çekeceğim. Şöyle yapınca daha kolay olur. Vay be. Çünkü olmuyor. Tabii olmasın ama. Ya çekmediler, istem çekmediler ya. Bu ne? Dur. Heh, kapat kapat. Düz dur dur.
Kaç lira? üç yüz yirmi lira.
Uy.
Şimdi
Ne yapıyorsun sen? Kamera git, kamera git. Allah Allah. Bağırıyor.
çok sıkıcı. Ay su su Burhan su. Aa gerçi şeyde var su.
Oğlum niye kamera istedim?
Hadi alışveriş yapacağım ama.
Başıma dokunursan vallahi abim gibi. Aksayım zaten.
Bir daha yap.
Tam dur.
Bir daha yap. Olmadı be.
Ya ne bakıyorsun ya? Allah Allah. Anne tut. Tut anne. Anne tut. Anne. Anne. Daha iyi. Burası Gider tut bunu. Baksanıza ya. Ay. Kapı veriyor. Suların arkasına gerek. Oraya nereye? Dur oraya götüreyim. Oh, taşıyor beni. Adam.
Gördü beni. Ağır çekip yaptım, beni gördü. Ya. Bakayım. Fiyat ne ya? Bu ne? Bak şunu ayağımla geçeceğim. Baksana. Aya, anne. Ayağım beni çarpmış. Neyse. Şunu kafamla vursam ne kadar acıtır acaba? İyi, iyi, acıtmıyor çünkü böyle. İçin yer. Şundan alayım mı? Çok merak ettim. Dur arkadaşlar şundan alacağım ben şimdi. Bu. Ben soracağım alabilir miyim diye. Özel notlarımı yazacağım çünkü. Ay alsan şaşardım annem. Bak. Tabii istemiyordum ben. İyi iyi. Neyi sorsan iyi sağ. Ay olsa yemin ederim şaşarım. Al saçma patası. Ya bu ne? Ama ne? Ama. Ben yerim. Bak bu ne? Hiçbir şey. Süt alacak işte. Siz bekleyin. Bom bom bombastik kef baba baba. Bu rapçi yaro çiçek kevan dana. Oha. Köfte ayranlar sana. Ayran.
Ben Bero White, şu an ne yapıyoruz? Burayı süt alıyoruz. Hadi hadi hadi. Seç bakalım. Ver bakayım bana. Sen seç bakayım, ben tutuyorum şu an seni. Hadi. Hangisini istiyorsun? Altta altta en altta. Al bakalım Bugi. Bugi. Bugi hangisini istiyorsun? Onu mu diyorsun Bugi? Evet, gördüğünüz gibi şunu aldı Bugi.
Tamam ver ver ver.
Bugi Bugi bak.
Ver ver ver.
Al çek. Hadi bakalım.
Çekemiyorum da.
Düşürme, tamam mı?
Oğlum bu harika bu ne? İçinden şimdi şey çıkıyormuş. Ne lan? Mbappe çıkmış ha. Sakız var ne alaka? Ben böyle lollipop mu olur? Gözünüzü seveyim.
Hadi Allah'a emanet ediyoruz.
Çıkıyoruz. Ve çıkış mı olur? Adam adam.
Gel bakayım.
Hoppa. İki dakika önce köpek koymuş. Kaç kaç kaç. Şuradan gideceğim dur. Şuradan. Gelsene. Köpek gelsene. Böyle böyle ben Burak. Hırık hırık. Bak Allah korusun abi ne diyeyim daha? Ambulans seçiyor. Bir kamera çekmiyor. La haber iyice çekmiyor. Pri pri dikus pikus etikus pikus etikus bik. Başlat.
Yapacağım. Geride kaldık. Bre bre dikus bikus dikus bikus dikus. Aziz Allah. Geldiğimiz yerden geri dönüyoruz yani eve dönüyoruz. Derken bulduk evi. Ya başarır. Telefoncu var. Şurada iPhone bir var mı? Oha bu. IPhone'lar. Nokia daha iyi ama. Allah kapatamıyor. Bre bre dikus pikus dikus pikus.
Hint, Hint, Hint.
Oh, çok olmuş. Yeşil ekrancılar. Aç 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 aç. Yok ben olayım. Japon'dan ne yapacağız? Sushi yeriz anca orada. Oha o kadar araba gelmiş. Aşağı biz gelmişiz bir tane o da biz değil. Şimdi ben bu arabayı bulacağım. Burayı içinde göstereceğim. Olabilir mi? Olsa şaşardık. Öyle. Bre bre dikus pikus dikus pikus dikus. Şimdi şurada herhalde. Orada mı? Vallahi oldu. Buldum, yemin ederim buldum. Yemin ederim buldum. Buldum mu? Kamerası. Buldum. Çünkü şuradan anladım. Nerede? Gözük. Açın kapımızı. Allah Allah.
Ay canım.
Lan bu ne? Bu cin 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 cin. Ya Allah bismillah ne lan?
He? Oğlum sen Müslüman değil misin?
Mesela.
Ee, bilmen lazım.
He, tamam tamam.
Geldi onları kovdu.
Ben olayın gizli kanal.
Aa yok, karıya bir şey.
Hmm, ben bunu seçeceğim. Daha iyi.
Ay dön dön.
Kırmızı daha iyi.
Dön dön.
Kırmızı bir çıksana.
Dön. Ama anlatsan da anlamaz oraya gidemez diye.
Tospik, tospik. Oğlum benim niye uykum geliyor? Ben dörtte kalktım. Benim uykum gelmesi gerekmiyor. Evet arkadaşlar eve geldik.
Yiyeceğiz mi orada?
İçim kanamaya başladı.
Hay hay park, park etmesin. Gitsin.
Evet çıkıyoruz. Kapı açılmıyor.
Efendim abla? Ben yok abla ya. Turmuşunu yiyorum.
Bence de ya.
O da güzel oluyor ama.
Tut tut.
Poşet. Ha?
O da güzel oluyor.
Yok bura yok.
Yok yok git.
Bugi.
Ne oldu?
Bugi bugi.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
İyi video çıkacağım.
Ay biraz şu dalı indirsene birazcık kırmadan.
Abla ben kırarım.
Şunu. Yok yok yok.
Aman.
Ay bunu buraya koyduk biz Allah razı olsun.
Yanındakiler şeydedir.
Bu ne ya?
Berat benim burada.
Oğlum bir kere şuraya köpek girmişti. Ben koşa koşa gittim.
Abla gitmiştir be.
Bisikletler vardı. Oranın öyle açıyor. Bana.
Tek taş mıydı, beş taş mıydı? Kaç para acaba?
Beş taş.
En son altmış lira. Ama biz aldık. Gerçi o zaman da pahalıydı. Evlilik şey, evlenme teklifi.
Beş taş mı? Beş taş mı?
Ya ne kadar o önemli değil.
Altın o kadar pahalı değil oğlum. Gel biraz.
Gel gel gel.
Gel be gel.
Ya gel. Babamda da aynısını yaptı.
Yana kay birazcık yakışıklı.
Gel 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 gel.
Hani?
Oy kurtardık.
Agalarla. Ödememişim. O sonra gelmiş.
Ben dedim ha.
Bana ne?
Öde dedim bak dedim.
Ya açsana kapıyı aç.
Gider kadına dedim ki on yedi geldi dairelere.
Bismillah on yedi numara.
Kapı özel yapılmış değil mi?
Çarpı. Hadi açın ya. Hadi aç. Oğlum elektrikler mi gitti bu arada ne?
Hı hı. Evet, kapı kilitliyoruz ya.
Ben kilitledim ablanı ondan olabilir. Ben kilitliyorum.
Benim bu huyum vardı kilitledim.
Ben bu ne bileyim.
Ben kilitledim tamam. Hadi bismillah.
Bismillah.
Ay bakalım.
Şöyle. Gece olmuş.
Abi nasıl götürdü arabanın anahtarını? Burada bir dayım kızıyor, bir dayım kızıyor.
Video çekmiştim şurada. Şunu hatta dik durmuştu.
Yengeme de kızıyor. Senin yüzünden oldu. Hiç takip etmiyorsun çocukları.
Yep. Ben ne yaptım yine ya?
Ne alaka dayım?
Benim suçum. No, no, çıkar çıkartıyoruz. Şimdi gerisini koyuyoruz. Olmadı. Neden? Kaplumbağa. Neden? Arkadaşlar. Söylemeye nasıl? Ben YouTube'u ne zaman bırakacağım? Hiçbir zaman. Ölene kadar. Evet, telefonum eskiyebilir. Bak. Ambalajın reklam değildir bu arada. Ambalajını çıkartarak yapıyorum. Hop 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 hop. Oradan şaşırdım. Uy, Allah. Dur. Boş. Boş. Arkadaşlar çok zor bir şey yapacağım. O da açacağım. Aç aç aç. Yaptım. Aa boş, boş. Ços kaços.